Hacca gitmesi Allah için mi yoksa riya için mi, hepsi belli olacak.
Kur'an dibêje Bismillahirrahmanirrahim İzâ vaka'atil vaki'a.
Kur'an-ı Kerim diyor ki
İzâ vaka'atil vaki'a. Ew vaki'a go roj ew ketinandina go bikeve. Tefsir normal. İzâ vaka'atil vaki'a tefsiri ne?
Normal
Ew roja kıyameti.
böyle kıyamet günü
Xafidatun rafi'atun. Hem em hineka kêm bikin, hem em hineka bilind bikin.
Kıyamet günü biz bazılarını Kur'an-ı Kerim ayetinde geçiyor, bazılarını alçaltacağız, bazılarını yücelteceğiz.
İzâ ruccetil ardu racca vakti go ma'ad hejand.
Ee, ve biz e, yeryüzünü titrettiğimiz zaman
Ew çax ew çax em ê tev de derkevine meydanê kî ji me ji bo Xwedê kî ji me ne ji bo Xwedê.
o zaman herkes, hepimiz meydana çıkacağız. Kim Allah için, kim Allah için değildir.
Ez nizam çi rengî bore biştarim.
Yani ben hangi renk ile, hangi dil ile size konuşacağımı bilmiyorum.
Ez nizanim çi rengî we şiyar bikim.
Yani ne ile sizleri uyandıracağım e, bilmiyorum.
Em tev de geleke şiyar bibin.
Biz gerek ki hepimiz, e, gerekir ki hepimiz uyanalım, şuurlanalım.
Geleke em tev de hevdû bigirin.
Gerek ki hepimiz birbirimizi tutalım.
Geleke destê me destek bê.
Gerekir ki elimiz tek bir el olsun.
Geleke fikrê me fikrek bê.
Gerekir ki fikrimiz, düşüncemiz tek bir düşünce olsun.
Geleke fikrê me ne xaricê Kur'ana Kerîm bê.
Gerekir ki fikrimiz Kur'an-ı Kerim'in haricinde bir fikir olmasın.
Siba rojekî meşhûrî melûm e.
Ee, yarın meşhur malum bir gündür.
Roja Çanakkale'ye.
Çanakkale günüdür.
Ew ê li wê hana ew şehîdê got bê hesab diçine cennetê.
İşte o şehitler e, hesapsız cennete giden şehitlerdir.
Ev der memleketekî Müslüman e.
Burası Müslümanların Müslümanların memleketidir.
Got hedefa me ne yek bê
Eğer hedefimiz tek olmazsa,
û fikrê me ne yek bê
e, fikrimiz tek olmazsa,
û em destê xwe nexine destê hev de
e, elimizi birbirimize kenetlemezsek,
û em qelbê xwe ji hev re safî nekin.
kalplerimizi birbirimize karşı safileştirmezsek,
Savaşa Çanakkale îro dîsa ye tekrar dibe li vê derê.
Çanakkale Savaşı bugün gelir tekrar burada tekrar olur.
Dîsa eynî mîna ew kê saetê saeta xwe hatiye dîsa li ser saeta xwe sekîne Çanakkale.
Yani yine aynı bugün de bu tarihte bu saatte o zamanki dönemdeki savaş fitne bu zaman tekrar olur.
Li bav û kalê xwe meyzênin.
Babalarımıza ve dedelerimize bakalım.
Bê çend heb şehîd çûne di vê noqteyê de.
Ee, kaç tane şehit Çanakkale'de orada şehit oldular.
Xwedê zamane ew zamane.
Bu zaman o zaman değildir.
Ama projek û fikir û sîstem ew sîsteme ew projek e.
Ee, proje ve fikir yani Müslümanların üzerinde oynanan bu oyunlar aynı sistemdir.
Fransa û Almanya, Almanya na, û Avustralya û ev dewletê ku xistibûne yek hatibûne Çanakkale,
Yani Çanakkale'ye saldıran ittifak kurup bütün küfür devleti olan devletler
ew çax ew nakê zeîf bûn.
o çağ, yani o zaman da zayıflardı.
Ne weke niha güçlî bûn.
Yani şimdiki gibi güçlü değillerdi bu Müslümanlara Türkiye'ye saldıran o ülkeler.
Sîlahê wan nakê zeîf bû, ne weke niha güçlî bûn.
Silahları şimdiki gibi güçlü değildi.
Ama ê qarşê wan nakê
Ama onların karşılarında
ev ummeta Muhammed bû.
e, Hazreti Muhammed'in ümmeti onların karşısındaydı.
İmanekî qewî
Kuvvetli imanları vardı.
qarşê wara bûn.
E, bu kuvvetli iman ile o küffarın karşısında kalktılar.
Yekî got diçû de cîhadê,
E, orada cihada giden bir kişi,
ew de sınırê cennetê bû jê re.
yani o cihad onun için cennet sınırı gibiydi.
Ji xwe re di îtîqadekê de bû.
Yani kendisine akide edinmişti, inanmıştı.
Ê got herê Çanakkale herê cennetê.
Yani kim Çanakkale'ye giderse o cennete gider.
Ew qad dewletê hene gêrî fetilî ev erdeha erda Müslümana hurriyeta xwestin.
O kadar devlet, o kadar küffar devleti toplanıp Türkiye'ye gelmelerine rağmen geri döndüler ve bu topraklar Müslümanlara kaldı.
Îro şiyar bin ji xwe re.
Bugün kendimize uyanalım.
Em ne weke bavê xwe ne.
Biz babalarımız gibi değiliz.
Yani em ne weke wa şuhedayê Çanakkale ne.
Biz o Çanakkale'deki şehitler gibi değiliz.
İmana me zeîf bûye.
İmanımız zayıflamış.
Tiştek me venemaye zaten ji xwe.
Nereye?
Tiştek bi me venemaye. Me İslam'a xwe terk kiriye.
Yani hiçbir şey bizde kalmamış. Yani İslam'ı terk eylemişiz.
Ev ne basî me ye.
Yani bu, bu bize musibet olarak yetmiyor.
Karşı me, düşmanê me, silahê wî nakê daha güçlüdür bu çaxê Çanakkale.
Karşımızdakiler, düşmanlarımız silahları Çanakkale zamanından şu an daha da güçlüdür. Düşmanlarımızın silahları daha da güçlüdür.
Vallahi govin li bav û kalê xwe nemeyzênin.
Eğer biz baba ve dedelerimize bakmazsak
Vallahi bîst û çar saet Türkiye'ye xwe li ber dewa dewleta nagirê.
yirmi dört saatte Türkiye'yi zapt ederler.
Xwedê got Türkiye xilas ke.
Eğer Türkiye biterse,
Xwedê ne silahê Türkiye'ye. Ne silahê Türkiye'ye Türkiye xilas dike.
yani Türkiye'nin silahı
Ê got Türkiye xilas bike ji Amerika û İsrail
Türkiye'yi bitirirse Amerika ve İsrail,
Ne silaha
yani silahla değil,
ew qelbek wê Türkiye'yê xilas bike ji wê zulûmatê.
yani kalp, kalplerimizi alırsa, zulüm, zulümat kalpleri doldurursa o şekilde ancak Türkiye'yi bitirebilirler.
Êgo Türkiye'yê ji nava agir derxê
E, Türkiye'yi ateşin içinden çıkaracak olan e, top ve bomba değildir.
ne top û bombe ne. Ne fabrîqeyê Türkiye'ye gora bi silaha çê bike û qarşî Amerîka derabê.
Yani silah fabrikası kurup e, Amerika'ya karşı ayaklanmakla değil.
İnanciya vî milletiye.
Yani inancımızdır bizi ateşten kurtaracak olan.
Doğrîbûna vî milletiye.
E, doğruluğumuzdur bizi ateşten kurtaracak olan.
Çi Kurdê wê bê, çi Tirkê wê bê, çi Erebê vî welatî bê.
Yani Kürt olsun, Türkiye olsun, Arap olsun, bu vela, yani bu ülkedeki insanların
Sonuç gelek em destê hevdû bigirin.
e, sonuç yani gerekir ki birbirimizin elini tutalım.
Çi Türk bê, çi Kurd bê, çi Ereb bê, çi cins bê.
Türk olsun, Kürt olsun, Arap olsun. Yani hangi cinsiyetten, hangi ırktan olursa olsun,
Madem ki madem ki ji vîna ji vê dewletê ser wecê vê erdê nan dixwe,
madem ki bu e, toprağın üzerinde, bu devlette yaşıyoruz, ekmeğimizi yiyoruz,
gelek hedefa xwe bixe yek
gerekir ki hedefimiz tek olsun.
got kelîme la ilahe illallah Muhammed Resulullah ya
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesinde birleşelim.
û di binê wê beyraqê de heyat bibîne,
Bu bayrakın altında birleşip hayatımızı görelim.
tu dewlet nikare me.
Hiçbir devlet bize bu şekilde olursak karşı gelemez.
Tu dewlet nikare program û sîstema ji me re çê bike.
Hiçbir devlet bizim karşımıza bir program, sistem yapamaz.
Got yekîtiya me hebe.
Eğer bizim birliğimiz olursa.
Yekîtiya me ji xeynî Qur'ana Kerîm pê ve tu carî me nagihêne hevdû.
Bizim birliğimiz Kur'an-ı Kerim üzerinde başka hiçbir şey olmamalıdır.
Şiyar bin.
Uyanın.
Bavê we û kalê we xûna xwe rijandin.
Baba ve dedelerimiz kanlarını akıttılar.
Wallah ne ji bo sahil yolu ji we re rijandin.
Yani sahil yolu yapmak için değil o kanları akıtmaların sebebi.
Wallah ne ji bo va matorê got pênc milyar û deh milyar hûn dikirin.
beş on milyara motor alıp geziyoruz onlar için değil, yani kanlarını onun için akıtmadılar.
Wallah ne ji bo wê. Wallah ne ji bo forsa gonî ji xwe re bikin. Ne ji bo forsê ye.
Yani böyle hava atmak için biz hava atalım diye dedelerimiz kanlarını akıtmadılar.
Wallah xûna xwe rijandin.
Ee, vallahi kanlarını akıttılar.
Ji bo hûn qedrê Muhammed bizanibin.
Ee, Hazreti Muhammed'in kadrini kıymetini bilmemiz için.
Hazreti Ömer gotiye em ummeta İslamê em ummetekî zehf kêm bûn.
Hazreti Ömer demiştir ki e, biz İslam ümmeti çok azınlık bir ümmettik.
Berî got Müslüman bibin
Ee, Müslüman olmadan önce,
em ummetekî zehf kêm bûn.
yani biz Müslüman olmadan önce çok azınlık bir ümmettik.
Xwedê Teala em bilind kirin
Allah-u Teala bizi yüceltti.
bi İslamê.
İslam ile Allah-u Teala bizi yüceltti.
Di tarîxê binere.
Tarihe bakalım.
Gelek millet hene hüküm kirine li dünyayê.
Çok millet var e, dünya üzerinde hükmetmişler.
Bes welakin got behsa tarîxa Osmanlî dikê.
Ama ve lakin Osmanlı tarihinden bahsettiğimiz zaman
Weke nûrekê dikeve qelb de.
e, sanki insanın kalbine bir nur giriyor.
Yek fehm dike.
Yani bir insan anlıyor.
Yek pê dihsê.
Yani hissediyor, şuur ediyor.
Govanakê rojekê ji roja xizmet kirin ji dînê İslamê re.
Yani bunlar bir dönem e, İslam'a, İslam dinine hizmet etmişler.
Li wî bav û kalê xwe meyzênin.
E, bu babalarımıza ve dedelerimize bakalım.
Xûna wanakê boş neberdin.
Yani onların kanları yere akmasının e, boş olmasın bizim için.
Ev kîna îro di nava me de, kîn û kibr û hiqda di nava me de li ser hev,
Bugün e, kin ve kibir bizim içimizde olursa
em ji dilê xwe bavêjin.
e, bu kin ve kibri e, kalbimizden, içimizden atalım.
Bere İslam'a me ji me re derd bî.
İslam'ımız bize, İslam dini bize dert olsun.
Bere yekîtiya me ji me re derd bî.
E, birliğimiz, tek olmamız, tek bir el olmamız.